İnsani Yardım Vakfı öncülüğünde Kocaeli'de iki yüz elliden fazla S T K, oda ve sendika temsilcilerinin de katılımıyla Cuma namazı sonrasında Büyük Filistin yürüyüşü gerçekleşti. Yürüyüş sonrası T V kırk bir kameralarına konuşan eski Bakan Fikri Işık ve AK Parti M K Y K üyesi İlyas Şeker, Filistin'de yaşanan insan dışı olayları kınadıklarını söyledi.
Dayanışma Derneği'ne, Balkan Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği'mize, Baltürk, Başiskele Bilim, Kültür ve Çevre ve Turizm Derneği'ne.
Konudaki duyarlılığına teşekkür ediyoruz. Sivil toplum örgütlerimizin yaşanan bu zulme, katliama, insanlık suçuna ve savaş suçuna sessiz kalmaması, bunu en güçlü şekilde lanetlemesi çok önemli.
Neden bunları anons ediyorum? Yani herkes bir şekilde kimliklerini bir kenara bıraktı. Tek nefes oldu. İşte o nefeste kimlerin emeği var? Onları anlatıyorum sizlere.
Umuyorum bu sadece bu meydandan değil, Türkiye'de aynı anda bütün meydanlardan ve bütün İslam dünyasından, hatta vicdanını kaybetmemiş tüm batıdan yükselen bu sesler bu zulmü durdurmaya inşallah vesile olur.
Başiskele Muhtarlar Derneği, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği, Bayındır Memur Sen, Bayşat, Ben Bir Sen, Bilim Kültür Sanat Derneği, Birlik Haber Sen, Büro Memur Sen, Cansu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Cihannuma Kocaeli, Çukurovalılar Derneği, Deniz Konseyi, KESOB, Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği, saymam lazım, bitiriyorum.
Evet, Kocaeli'de hiçbir ayrım yapılmaksızın yediden yetmişine ve tüm dernekler, tüm görüş ve siyasi kanaate sahip olan bütün derneklerin ortaklaşa bugün Filistin'in yanındayız.
Kızılay, Kıymet, Kocaeli Hatip Liseleri Mezunları Derneği, Kocaeli Ahlak Kültür Eğitim ve Dayanışma Derneği, Akıncı Ocağı, Anadolu İlleri Dernekleri Federasyonu, Araştırma ve Eğitim Derneği KATVE, Artvin Kültür ve Hizmet Vakfı, Balkanlar Büfeciler Esnafı, Berberler Esnafı Sanatkarlar Odası, Elazığlılar Kültür ve Dayanışma Derneği, Elektrik Teknisyenleri Esnaf Odası, Emlakçılar Odası, Ensar-ı Nur Sosyal Yardımlaşma Derneği, Erzincanlılar Derneği, bitirmek üzereyim.
Filistin halkının yanındayız. İnsanlığı yok etmek isteyen İsrail'e karşı bir mücadele içerisinde bütün dünya. Ben e, bu vesileyle İsrail'i kınıyorum. Gerçekten bir soykırımı yapıyor. Oradaki mazlum, mağdur ve savunmasız insanları katletmeye çalışıyor. Bugün bu meydandaki binlerce ve Türkiye'deki, dünyadaki binlerce insanlar o e, ırkçı düşüncenin karşısında, soykırımın karşısında yek vücut oldu.
Erzurum Aşkaleliler, Erzurum Dernekleri Federasyonu KEPTİFE, Erzurumlar Derneği, Fırıncılar Esnaf ve Sanat
Ben e, bu vesileyle tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.